Tabii en büyük şey sizin destekleriniz çok önemli. Babası
Değil. İşte
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah başarılarının devamını diliyoruz.
Sağ olun. İnşallah.
Nasılsınız? Oo bak burada da var. Nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Evet. Tebrik ediyorum. Süper. Evet. Devam et.
İsmail Bey ne?
Öncelikle sporcumuzu başarısından dolayı tebrik ediyoruz. Kastamonu'da, gerçekten Kastamonu'da yetişmiş, Kastamonu'nun çocuğu tekvandoda, olimpik branşta güzel bir başarı elde etti. Kendisini tebrik ediyorum. Hocasını tebrik ediyorum başarısından dolayı. Burada annesi var, annesini tebrik ediyorum, ailesini tebrik ediyorum. İnşallah nice başarılara, nice şampiyonluklara ulaşacağını canı gönülden inanıyorum. Tabii burada şampiyon adaylarımız da var, sporcularımız da var. Onlar da sporcumuzu örnek alarak inşallah onlar da kendileri rol model olarak görerek aynı başarıları onlar da elde edecekler diye düşünüyorum.
Başarılarda gurur duyduk. Kendisini tebrik ederim. Diğer çalışma arkadaşlarına da bundan sonraki yaşamlarında başarılar diliyorum. Allah yollarını açık eylesin. Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum kızım.
Yani mutluyum. Uluslararası maç oldu 2-3 defa ve üçünde de büyük bir başarı elde ettiğim için gerçekten mutluyum. Devamını yapacağıma da inanıyorum.
Eyvallah.
Hocamla birlikte. Bunun için çalışmalara da devam edeceğiz.
Eyvallah. Hangi okuldasın?
Ticaret.
Ne? Önümüzdeki süreç ne? Hedef ne?
Hedefim şimdi önümüzde bir maç, iki maç daha var. Avrupa, Gençler Avrupa ve Ümitler. İkisine de daha fazla çalışıp biraz daha başarıma başarı katacağım. Yani o birincilik kürsüsünden inmemeye çalışacağım. O şekilde.
Peki nasıl bu şampiyonaya çıkarken heyecanlı mıydın? Kazanacağını düşünüyor muydun?
Ya, tabii ki de heyecanlıydım. Hani kazanacağıma da inanıyordum. Çünkü çok çalışmıştım. Çok emek verdim. Emeklerimin de karşılığını alacağıma inanıyordum.
Yapmış olduğumuz başarı bu zamana kadar ortalama 20 yıllık tekvando antrenörlük hayatım var, geçmişimiz var. Milli takımlarda da milli takım antrenör olarak görev yaptım yıllarca.
Bu başarı Kastamonu tarihinde bir ilk. Yani yaş grubu olarak bir ilk. Şimdi sporcumuz son 3 maçtır Türkiye ve uluslararası maçlarda şampiyon oldu. En son Avrupa Kulüpler Şampiyonası'ndaki şampiyonluğundan sonra şu an Gençler Avrupa Şampiyonası'na direkt gitmeye hak kazandı. Bununla birlikte Ümitler Avrupa Şampiyonası'nda U17 dediğimiz yaş grubunda da kota alarak oraya da gitmeye hak kazandı. Tabii mutluyuz. Sonuçta emek veriyoruz yaz, kış, gece gündüz ciddi bir emek var ortada. Kendisinin emeği var, ailesinin emeği var, bizlerin desteği var. Bununla beraber tabii kurumdaki açıkçası fizyoterapist arkadaşımıza da ben teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun gece gündüz her türlü her sakatlığında ilgilendiler. Müdürlerimize teşekkür ediyorum bu ilgi ve alakasından dolayı. Ya bu karşılama da bizim için ilk oldu müdürüm açıkçası. <clears throat> Hani daha önceden Yıldızlar'da dünya şampiyonu sporcu çıktı, Avrupa dereceli sporcular çıktı ama böyle bir şeyle karşılaşmamıştık. Bunun için de size özellikle teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun. Buraya gelen bütün dostlarımıza, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yani birlik, beraberlik oldukça, destek oldukça bizim yapamayacağımız ve üstünden gelemeyeceğimiz bir başarı yoktur diyoruz. İnşallah bundan sonraki maçlarda da daha iyi sonuçlar almak için daha çok mesai harcayacağız. Annesine verebiliriz.
Biraz geniş tutalım.
Lütfen dikkat! Türk Hava Yolları'nın 82737 to Istanbul is ready for departure at gate number 1 and 2.
Kızımla gurur duyuyorum. Her zaman olduğu gibi. Başarılarının devamını diliyorum. Başta hocası olmak üzere tebrik ederim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasıl çalışıyordu peki? Nasıl ediyordu?
Her zaman hafta sonları devamlı maçıyla ilgilenen, hiç evde durmadığı, okulu, hep ikisini de bir arada idare eden, herhangi bir şey olmadan, yani biraz da heyecanlı olduğum için tam şey yapamıyorum ama kızımla her zaman gurur duyuyorum.